Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cerrahi el aletleri videomuzdan sonra davyeleri çekiyoruz. Biliyorum bu videoyu çok merak ediyordunuz. Sürekli de yorumlar kısmında belirtiyordunuz. Artık davyeleri anlatabilirim. Üst çene ve alt çene olacak şekilde davyeleri ayırdım arkadaşlar. Üst çeneden başlayalım. 1, 2 ve 3 numaralı, yani kesici dişlerden kanine kadar olan davye üst çenede bu şekilde arkadaşlar. Ön kısmı tamamıyla düz geliyor. Bu şekilde 1, 2 ve 3 nolu dişlerin üst çenedeki davyesi budur. Premolar dişler içinde yine uç kısmı çeltiksiz, şöyle hafif eğimli olacak şekilde üst çenede 4 ve 5 numaranın çekimi olan davye bu. Arkadaşlar üst çenede eğer çekilecek diş soldaysa çeltik sağda oluyor. Eğer çekilecek diş sağ taraftaysa çeltiğimiz sol tarafta. Şöyle göstereyim. Bakın çeltik sol tarafta. Arkadaşlar bu ucu sivri gelen davye kök davyesi. Bazen diş kırıldığında içeride kalan dişin kökünü hekim bu davye ile alır. Veya alternatif olarak da şu şekilde bir davye var. Bunu da bazen hekimler alt ve üst çenede de kullanım sağlayabiliyorlar. Üst çene 20'lik davyesi de eğimli, bu şekilde çeltiksiz. Dişi kavraması için şöyle bir eğimi var. Üst çene 20'lik davyesi. Evet, sıra geldi alt çeneye. Arkadaşlar alt çenede de mantık şu şekilde tutacak hekim. Altından tutacak ve dişi oynatacak. Mantığını bu şekilde yürütebilirsiniz. Buradan kavradı hekim. 1, 2 ve 3 nolu kesiciden kanine kadar olan dişleri böyle ucu çeltiksiz, düz kapanışlı olan davye ile yapıyor. Yine premolar dişler içinde çeltiksiz, ucu bu şekilde olan davyeyi kullanıyor.
Molar dişler için de üst çenedekinden farkı arkadaşlar, alt çenede ikisinde de çeltik var. Yani 6-7'yi çekecekse alt çenede hekim sağ sol fark etmeden, çeltik sağda mı solda mı diye ayırt etmeden bu şekilde çift çeltikli ve alt molar davyesi de bu. Son olarak 20'likte alt çenede de kullanılan çift çeltikli, ucu hafif şu şekilde eğimli ama düz gelişli olan davye de alt çene 20'likte kullanılıyor.